Eğer Türkiye'de çalışan bir anne adayıysanız ya da yeni anne olduysanız bu bölüm tam size göre. Yasal haklarınızı bilmek, inanın bana, hem sizin hem de bebeğinizin sağlığı için hayati önem taşıyor. Biz de ne yaptık? O karmaşık, okunması zor yasal metinleri aldık ve herkesin anlayabileceği pratik bir rehbere dönüştürdük. Şimdi iş hayatındaki temel korumalarınızı gelin birlikte adım adım inceleyelim. Peki yol haritamızda ne var? 4 ana durağımız olacak. Birincisi, bu yönetmelik neden bu kadar önemli? İkincisi, hamilelik sürecinde ne gibi haklarınız var? Üçüncüsü, doğumdan sonra işe dönerken nelere dikkat etmelisiniz? Ve son olarak belki de en merak edileni, işverenin çocuk bakımı konusunda ne gibi sorumlulukları var? Gelin hepsini tek tek netleştirelim. Hadi başlayalım. İlk olarak bu yönetmelik neden var ona bir bakalım. Çünkü biliyorsunuz bir kuralın nedenini anladığınızda o kuralı, yani haklarınızı çok daha güçlü bir şekilde kullanabilirsiniz. Gelin bu yönetmeliğin tam olarak kalbine inelim, özünde ne var görelim. Şimdi yönetmelik çok net bir terim kullanıyor, korunan çalışan. Peki bu kim demek? Aslında bu şemsiye 3 önemli dönemi kapsıyor. Gebe çalışan, yeni doğum yapmış çalışan ve emziren çalışan. Yani olay sadece hamilelik değil, doğumdan hemen sonrası ve emzirme dönemi de dahil. Kısacası siz hamileliğinizi işverene bildirdiğiniz andan itibaren süt izninizin sonuna kadar yasa sizi özel koruma altına alıyor. Bu çok önemli. Aslında bütün meselenin özeti bu basit cümlede saklı. Yönetmeliğin tek bir amacı var, o da şu. İş yerinde anne ve çocuğun sağlığını ve güvenliğini sağlamak. Her şeyden önce bu geliyor. Peki bunu nasıl yapıyor? Tabii ki net kurallar koyarak ve önleyici tedbirler getirerek. Gayet basit ve net. Peki, yönetmeliğin amacını anladık. Şimdi yolculuğun bir sonraki aşamasına geçelim, hamilelik süreci. İşte o andan itibaren, yani işvereninize ben hamileyim dediğiniz andan itibaren sizin için özel olarak devreye giren bazı temel korumalar var. Gelin şimdi bunlara çok daha yakından bakalım. Evet, o büyük an geldi. İşvereninize hamile olduğunuzu söylediniz. Peki sonra, iş hayatınızda tam olarak neyin değişmesi gerekiyor? İşte bu soru. Haklarınızın başladığı yer. Kilit nokta burası. Karşımızda çok ama çok önemli bir rakam var. 7,5. Nedir bu? Bu sizin maksimum günlük çalışma saatiniz. Evet, yasaya göre hamileyseniz veya emziriyorsanız günde 7,5 saatten bir dakika bile fazla çalıştırılamazsınız. Bu, o bitmek bilmeyen uzun mesailere karşı size getirilmiş net bir kalkan.
Bakın, durum sadece çalışma saatleriyle sınırlı değil, çok daha geniş. Hamilelik öncesi standart düzeniniz bir yanda, hamilelik sırasındaysa her şey değişiyor. Mesela, gece vardiyasında çalışmaya asla zorlanamazsınız. Doktor kontrolleriniz var değil mi? İşte onlar için ücretli izin hakkınız var. Hatta ve hatta eğer doktorunuz gerek görürse bir raporla sağlığınıza daha uygun, daha hafif bir işe geçme hakkınız bile var. Ve en güzelini biliyor musunuz? Maaşınızdan tek kuruş kesilmeden.
Bakın, bu maddeyi özellikle vurgulamak istiyorum. Çünkü burada hiçbir gri alan yok. İfade çok net. Ücretli izin verilir diyor. Bu bir rica değil, bir lütuf değil, işvereninizin insafına kalmış bir şey hiç değil. Bu sizin yasal hakkınız. Doğum öncesi kontrollerinize maaşınızdan bir kuruş bile kesilmeden gitme hakkınız var. Nokta.
Tamam, hamilelik sürecindeki haklarımızı öğrendik. Peki bebek dünyaya geldi, doğum izni bitti ve işe geri dönme zamanı. İşte o zaman ne olacak? Şimdi yeni annelerin iş hayatına geri dönerken sahip oldukları o çok özel korumalara ve haklara odaklanma zamanı.
İşe döndüğünüz o ilk yıl gerçekten de kritik korumalarla dolu. Şöyle bir bakalım. İlk gün işe başlayabileceğinize dair bir doktor raporu sunmanız gerekiyor. Bu bir. İkincisi ve bu gerçekten çok önemli, doğumdan sonraki tam bir yıl boyunca gece çalışmak kesinlikle yasak. Üçüncüsü ise tabii ki hepimizin bildiği o yasal süt izni hakkınız da bu ilk yıl boyunca sizinle. Ve şimdi geldik belki de en çok merak edilen, en çok sorulan bölüme. İşverenin çocuk bakımı ile ilgili yükümlülükleri. Yani iş yeriniz size ne zaman bir oda, bir kreş gibi destekler sunmak zorunda? Gelin bu konuyu masaya yatıralım.
Evet, işte o meşhur soru. Benim işverenim bir emzirme odası ya da kreş sağlamak zorunda mı? Eminim birçoğunuz bunu merak ediyordur. Cevap aslında çok net ve tek bir şeye bağlı. İş yerinizde kaç kadın çalışanın olduğuna.
İşte rakamlar burada. Her şey çok açık. Eğer iş yerinizde 100 ila 150 arasında kadın çalışan varsa işvereniniz size bir emzirme odası sağlamak zorunda. Eğer bu sayı 150'yi geçerse o zaman olay bir üst seviyeye çıkıyor ve işverenin tam teşekküllü bir kreş, yani bir yurt kurma zorunluluğu doğuyor. Rakamlar çok net.
Ama durun, dahası var. İş sadece bir oda ya da kreş açmakla bitmiyor. Belki de en kritik detaylardan biri şimdi geliyor. Mesafe. Yönetmelik diyor ki bu tesisler iş yerine en fazla 250 metre uzaklıkta olmalı. Neden? Çünkü sizin kolayca ulaşabilmeniz lazım.
Peki, diyelim ki kreş 250 metreden daha uzakta. O zaman ne olacak? İşte kanun koyucu bunu da düşünmüş. O zaman işverenin bir sorumluluğu daha doğuyor. Size oraya ücretsiz ulaşım sağlamak zorunda. Gördüğünüz gibi bu, hakkınızın sadece kağıt üzerinde kalmasını engelleyen, hayatı kolaylaştıran çok önemli bir detay.
Yönetmelik sadece bir oda yapın deyip bırakmıyor. O odanın içindeki bakımın kalitesini de düşünüyor. Bakın, emzirme odası için her 10 çocuğa bir personel, kreş için her 20 çocuğa bir personel düşmesi gerekiyor. Ve bu personellerden en az birinin çocuk gelişimi mezunu olması şart. Yani çocuğunuzun ehil uzman ellerde olacağı da garanti altına alınıyor.
Gelelim zurnanın zırt dediği yere, bütün bu masrafları kim ödeyecek? Cevap çok basit. Tek bir kelime: işveren. İnşaat, kurulum, mobilya, ekipman, yemek, malzemeler, hatta o bahsettiğimiz ulaşım. Hepsi ama hepsi %100 işverenin sorumluluğunda. Sizden bu hizmetler için tek bir kuruş bile talep edilemez. Bu kadar net.
Bütün bunları konuştuktan sonra size son bir soruyla veda etmek istiyorum. Tüm bu haklarınızın ne kadar farkındasınız? Ve daha da önemlisi, iş yeriniz bu kurallara tam olarak uyuyor mu? Unutmayın, en büyük güç bilgidir. Haklarınızı bilmek, onların korunmasını sağlamanın ilk adımıdır. Bu hem kendiniz hem de aileniz için daha güvenli ve daha adil bir çalışma ortamı talep etmenizin başlangıç noktasıdır.